Vücudumuzun büyümesi, gelişmesi ve kendini yenileyebilmesi belirli biyolojik sinyallerle mümkündür. Bu sürecin en önemli aktörlerinden bir tanesi hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan büyüme hormonudur. Tıpta growth hormone yani kısaca GH olarak bilinen bu hormon sadece çocukluk çağında değil, hayatın her döneminde hücre düzeyinde büyüme ve onarımı destekleyen kritik bir bileşendir. Büyüme hormonu çocukluk ve ergenlik dönemlerinde kemiklerin boyuna uzamasını ve kas dokusunun gelişmesini sağlar. Bu etkisini doğrudan yapabileceği gibi karaciğerde IGF-1 adlı başka bir hormonu uyararak da gerçekleştirir. Büyüme hormonu ve IGF-1 birlikte çalışarak büyümenin yanı sıra hücre yenilenmesini ve metabolik dengeyi korurlar. Yetişkinlerde ise büyüme hormonunun görevi değişir. Protein sentezini arttırır, yağ dokusunu azaltır, kas kitlesini korur ve kemik yoğunluğunu destekler. Büyüme hormonu eksikliği çocuklarda boy uzamasında duraksama, geç ergenlik ve genel gelişim geriliğiyle kendini gösterebilir. Yetişkinlerde ise kas zayıflığı, yorgunluk, yağlanma artışı, kemik erimesi ve ruh hali bozuklukları görülebilir. Bu eksiklik tedavi edilmezse hem fiziksel hem psikolojik olarak yaşam kalitesini önemli ölçüde düşürebilir. Büyüme hormonu fazlalığı da ciddi sonuçlar doğurabilir. Eğer bu hormon çocukluk döneminde aşırı salgılanırsa gigantizm yani devlik tablosu gelişir. Ancak daha sık rastlanan durum yetişkinlerde ortaya çıkan büyüme hormonu fazlalığıdır. Buna akromegali denir. El, ayak ve yüz kemiklerinde büyüme, çene çıkıklığı, cilt kalınlaşması ve iç organların büyümesiyle karakterizedir. Uzun vadede kalp ve damar sistemini de olumsuz etkileyebilir. Tanıda genellikle IGF-1 düzeyi incelenir. Gerektiğinde büyüme hormonu uyarı veya baskılama testleri yapılır. Tedavide eksiklik varsa uygun dozlarda büyüme hormonu takviyesi verilir. Fazlalık saptanırsa genellikle hipofiz tümörleri araştırılır ve cerrahi, ilaç tedavisi ya da radyoterapi gündeme gelir. Büyüme hormonu yalnızca fiziksel gelişimi değil, hücre sağlığı ve metabolik dengeyi de doğrudan ilerleyen bir yapıdır. Bu nedenle hem eksikliği hem de fazlalığı mutlaka tıbbi değerlendirme gerektirir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz.